Ukrayna'da bugün Devlet Başkanı Zelenski'nin ilan ettiği Birlik Günü. Zelenski bir video mesaj paylaşarak dayanışma ve barış mesajı verdi. Donbas bölgesinde ise ateşkes ihlalleri bir yandan sürüyor. Şimdi krizin sıfır noktasında olan Donbas'a gideceğiz ve son durumu Hamza Çiftçi'den alacağız. Hamza, nedir son durum? Gerilim aynı şekilde devam ediyor mu yoksa tansiyon biraz olsun düştü diyebilir miyiz? Senden dinleyelim.
Nisa, Rusya-Ukrayna sınırındaki Donbas bölgesinin sınır hattına sadece birkaç kilometre uzaktayız. Burası da Donbas fakat çatışmasız bir yer. Ukrayna'nın elinde olan bir nokta ve bugün UKRAYNA'DA Birlik Günü ilan edildiği için kameraman arkadaşım Sefa ile bu noktaya geldik. Önceki yayınlarımızda da aslında Birlik Günü nedeniyle duyurulan o bayraklarla donatılan sokakları ekranlara getirmiştik. Şimdi de yine bunu göstermek istiyoruz. Burası Mariupol kentinin en önemli meydanlarından birisi ve gördüğünüz gibi ve cadde ortasında bayraklar var. Yayınımızdan da yaklaşık yarım saat önce buradan bir konvoy geçti. 40-50 araçlık bir konvoydu. Ukrayna saatiyle 10'da, Türkiye saatiyle ise 11'de Ukrayna'da Milli Marş'ın okunmasını istemişti Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski. Bunu birkaç kamu binasında gerçekleştiğini gördük. Meydanlarda ya da cadde ve sokaklarda bu anlamda bir toplanma, büyük bir toplanma yoktu ki Kiev meydanında da yine küçük bir grubun olduğunu gördük. Tabii bir yandan da bu durum devam ederken bu 15-16 Şubat tarihlerine dikkat çekilmişti Batı tarafından ve siber saldırıların da başladığını biliyoruz. Yaklaşık 10 kamunun internet sitesine yönelik saldırı oldu. Saldırıların bir kısmı engellendi ve o sitelerin bir kısmı erişime açıldı. Öte yandan Donbas'a gideceğiz buradan. Yani Donbas'taki çatışma bölgesinin sınırına gideceğiz Sefa ile birlikte. Oradaki durumu da gözlemleyeceğiz çünkü 5 ateşkes ihlali olduğunu biliyoruz bugün. Bu ateşkes ihlallerinin bölgeye yansıması nasıl, bunu da yine bakacağız. Fakat aslında 8 yıldan bu yana devam eden bir durum bu. Çünkü Donbas'ta Rusya yanlısı ayrılıkçılarla oradaki Ukrayna askerleri arasında zaman zaman bu ateşkes ihlali yaşanabiliyor. Minsk Anlaşması tabii bu durumu engellemek için yapılmıştı. Fakat AGİT temsilcilerinin de çekilmesi aslında bu ateşkesi tehlikeye atıyor. Ve bu nokta oldukça önemli çünkü Zelenski Donbas'ın NATO'ya üyelikle çözüleceğini Donbas'taki sorunun söylemişti. Rusya da bu durumun üzerine 150 bin askerini Ukrayna sınırına yığmış ve tatbikatlara başlamıştı. Tatbikatların bir kısmının bittiği de biliniyor ve Rus askerlerinin çekildiği söyleniyor. Fakat NATO da bu çekilmeyi doğrulamadı. Hareketin olduğundan bahsetti. Öte yandan Rusya Parlamentosu'nun alt kanadı Duma Meclisi de Donbas'ta ayrılıkçıların elinde olan sözde yönetimlerin tanınmasını istedi. Putin'e bu anlamda resmi bir çağrı yapıldı. Bu çağrıya Putin'in vereceği cevap oradaki durumu aslında etkileyecek. Buna da ne cevap verilecek merak ediliyor. Birlik gününde şimdilik sakin diyebiliriz Ukrayna için. Gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Nisa Efendioğlu.